O da yani belki de ölecekti. Ben bulmasaydım ölecekti.
Ölmek üzereyken buldu oğlunu. Bonzai komasına giren gencin babası yaşadıklarına isyan etti.
Sadece bir gün akşamını atı varmışlar köprü başına. Orada çocuğun böyle yatıyor dediler. Öylelik buldum.
Olay Zonguldak'ta yaşandı. 16 yaşındaki genç aldığı bonzai'nin etkisiyle yere yığılıp kaldı. Çevredekiler durumu babasına haber verdi. Babası oğlunu yerde ölmek üzereyken bulunca şok geçirdi.
Ben kaldırılmasını istiyorum. Bunlar cezalanmasını istiyorum bunların. Tamamına ceza verilmesini istiyorum bunların. Kim dağıtılıyorsa.
Olay hemen sağlık ekiplerine haber verildi. Genç ambulansta yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye götürüldü. Ancak durumu kritikti. Yoğun bakıma alınması gerekiyordu. Hastanede yer olmayınca da genç özel bir hastaneye gönderildi.
Şimdi ben sakatım. 3 aydan 3 aya maaş alıyorum. Fakat bu 8 tane platinle çocuğumun peşine düştüm. Yani madde durumum da zayıf.
Baba üzgündü. Tek istediği oğlunun kendine ve devlete yararlı bir çocuk olabilmesiydi.
Bunu ben okutmak istiyorum. Onu ben okutup bir memur olup vatandaşa, yani hükümetimize bir şey, görevli bir şey olmak istiyorum yani.
Genç hastanede tedavi altına alınırken baba için gergin bir bekleyiş başladı.